Arkadaşlar merhaba. BİMAŞ'ın bilançosuna bakacağız. Evet arkadaşlar, bu videoyu durdurun. Bu ekrandaki yazıyı bir okuyun arkadaşlar. İkincisi, buradaki her şey ama her şey çeyreklik arkadaşlar. Bunun nakit döndürme süresi de değil. Nakit döndürme süresinden başlayacağız. Geçen yılın aynı dönemine göre kısalmış. Ee, bir önceki çeyreğe göre de kısalmış. Yani her iki çeyrekten e, daha kısa olmuş arkadaşlar. Zaten hep böyle olur. E, marketler konsinye çalıştığı için e, hep böyle olur arkadaşlar. Arkadaşlar kusura bakma, valla sela okunuyor ama Allah rahmet eylesin diyelim. Devam edelim arkadaşlar. Net işletme sermayesinde herhangi bir açık yok arkadaşlar. Şu anda e, bir önceki çeyreğe göre ciddi oranda azalsa da neredeyse yarı yarıya azalmış. Ama hala pozitif bölgede, burada bir sıkıntı yok. Net borca bakalım arkadaşlar. Net borç on sekizden otuz ikiye yükselmiş. Nominal anlamda, reel anlamda bakalım yükselmiş mi net borç? Evet, reel anlamda da yükselmiş. Yani on üç doksan dokuzdan yirmi dört, yüzde yirmi dörde ulaşmış arkadaşlar. Ee, neredeyse bu da iki katı diyelim. Yani iki katına yaklaşık. Evet, şirketin borçluluğu artmış ciddi oranda. Hala tehlikeli bölgede değil ama zaten BİM, onu söyleyeyim. Nakit akışları sıkıntıya düşmüş arkadaşlar. Ee, eksiye düşmüş. Hatta sıkıntıyı bırakın, eksiye düşmüş. Ee, bu nasıl olur arkadaşlar? Ya yaptığın karlar fiktiftir. Değerlendirmeden gelir karlar. Kasaya nakit girişi olmaz. Ya veresiye satarsın, karları toplayamazsın, kasaya nakit girişi olmaz. Ya da zarar edersin arkadaşlar. Bu üçünden birinden e, dolayı nakit akışları sıkıntı olur. Sonuçta nakit akışının sıkıntısı, sıkıntı olması hiç hoş bir şey değildir arkadaşlar. Ee, onu söyleyeyim. E, çünkü bir şirketi karsızlık değil, nakitsizlik batırır. Onu size söyleyeyim. Ee, bu BİM'in batacağı anlamında söylemiyor. O, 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 öyle yanlış anlamayın yani arkadaşlar. Herhangi bir yatırım yapmış mı? Rutin dışına çıkan yok arkadaşlar. Yani ortalama işte e, dört elli iki'miş, üç doksan yapmış. Buraya ciddi bir yatırım söz konusu değil. Stoklar çeyreklikte dört nokta otuz altı oranında artmış. Evet, yabancı para pozisyonu arkadaşlar. Daha sonra girerim ben onu. Girmemişim. Çünkü ayrıca bakmam lazım ona. Evet, etkinlikleri beğenmedim. Sebep nakit akışları negatif olduğu için arkadaşlar etkinlikleri beğenmedim. Sıra geldi faaliyetlere. Evvela şu sarı zemindeki rakamlar bize neyi söylüyor? Herhangi bir çeyreğin kendisinden bir yıl önceki aynı çeyrekle performansını ölçüyor. Örneğin burada altıda dört yüz on üçten yüz seksen beşe yüzde elli beş nokta bir oranında bir gerileme olmuş hasılatta. Burada zirve yapmış dokuzda, bütün hepsi zirve yaptı seksen beş nokta bir. Ondan sonra azalan bir ivme altmış sekiz yirmi beş tekrar yönünü yukarı çevirmiş. İşte bu da sıkıntı olmuş arkadaşlar. Geçen yıl bu zamanlar her yüz liralık öz kaynağıyla yüzde seksen, yüzde yüz seksen beş nokta yetmiş beş yetmiş üç oranda e, hasılat yaparken şu anda bu oran yüz yirmi bir seksen ikiye gerilemiş. E, bir önceki yüz altı yetmiş dokuzdu. Geçen senekinden aşağıda, bir öncekinden yukarıda arkadaşlar. Favok'a bakalım. Favok altı otuz birden yedi otuz ikiye yükselmiş ama bir önceki çeyrek üç seksen ikiymiş. Bu her iki çeyrekten iyi olmuş. Bakalım net karda ne yapmış? Net kar yedi yetmişten iki on altıya gerilemiş. Bir önceki çeyrekte bir doksan yedi'ymiş. Geçen senekinden oldukça kötü. Bir öncekinden iyi olmuş. Bakın dikkat ederseniz arkadaşlar, geçen yılla kıyaslarsanız, bakın geçen yıl aynı çeyrekte altı milyar dört yüz yirmi yedi milyon kar yaparken şu anda bu oran iki milyar sekiz yüz elli beşe gerilemiş. Bakın bir önceki çeyrekte de kötü. Bir önceki çeyrek iki milyar yedi yüz beş milyon çeyreklikte kar yapmış. E, yok bir öncekinde kötü değilmiş. Aynısı ya, aşağı yukarı bir yüz milyonluk fark var. Ama orası olarak daha düşük. E, onu söyleyeyim. Tabi buradaki en büyük kalem faaliyet dışı giderler e, arkadaşlar. O ciddi bir sıkıntı oluşturmuş. Devam edelim. Öz kaynak büyümesine. Çeyreklik sekiz nokta altmış altı fena değil ama bunun altı nokta kırk dokuzu nereden geliyor? Yeniden değerlendirmeden. Ee, evet, yeniden değerlendirme yapmış hem de ciddi bir oranda arkadaşlar. Yıllık öz kaynak büyümesi bu sizi ilgilendiren bir şey değil. Onu söyleyeyim. Boş verin onu, hatta söylemeyeyim ben. Ee, reel değil çünkü bu farklı bir şey arkadaşlar. Bu enflasyonla alakalı bir şey. Ya, kafanızı karıştırmayın. Geçeyim onu. Onu söyleyince yanlış e, anlayabiliyorsunuz. Tarihsel çarpanlarla cari çarpanlar kıyaslayalım. beş yılın en düşük F K'sı beş sıfır birmiş. Şu anda yirmi beş yetmiş yedi. beş yılın en düşük piyasa değeri defter değeri bir kırk dörtmüş. Şu anda iki nokta otuz beş. En düşüğünün bir nokta altmış üç katı fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi altı seksen altı ki oldukça yüksek. Ben ikinin üstünde buna çok diyorum. Halka açıklık oranı yüzde altmış sekiz. Halka açıklığın e, tamamını almak için gereken para iki yüz on altı milyar gibi ciddi bir para. Dolayısıyla her cambaz buraya girip oynayamaz arkadaşlar. Onu söyleyeyim size.
Fiyat hareketine bakarsak altı yüz otuz bir zirvesi zirvesinden on beş seksen beş aşağıda, aslında zirvesinde sayılır. Yani çok da uzak değil zirvesinde. Bir yıl önce beş yüz otuz sekizden alan arkadaşımız yüzde bir nokta dört zarar etmiş. Bu en son bilanço geldiğinde dört yüz seksen altı nokta yetmiş beşten alan arkadaşımız kendisini korumuş, dokuz nokta bir para kazanmış. Yani üç aylık faizini almış diyelim. Bunun dışındakiler zararda e, sevgili arkadaşlar. Ama hisse de zirvesine yakın, yani çok da uzakta değil. Onu da söyleyeyim. Şimdi buraya kadar etkinlikleri anlattık, faaliyetleri anlattık. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bunlar hep geçmişte kaldı. Biz geleceğe satın alırız, geçmişi değil. Dolayısıyla gelecekle ilgili bir çalışma yapmamız lazım. Evvela bir önceki çeyrek ne kadar hata yapmışız ona bakalım. Ve bu çalışmayı nasıl yaptığımıza bakalım. Evvela iki yüz elli üç yetmiş sekiz bekle, bekliyormuşum. Benim beklentimden yüzde on bir daha aşağı gelmiş. iki yüz yirmi beş doksan dokuz hata payı yüzde on bir geçtiği için ben de başarısız olmuşum. Evet, bunu nasıl yapıyoruz? Elimizde hasılat verisi, FAVÖK verisi, net kar verisi, öz kaynak büyüme verisi var. Ve bunların eğilimleri var. Aşağı mı yukarı mı gidiyor, değil mi? İşte Excel'e girdiğinizde Excel size sapmalarla beraber tahmini bir şey söylüyor arkadaşlar. Excel'de doğru yapamıyor yani. Excel kesin doğru yapar, banko yapar, öyle bir şey yok. Ee, size onu söyleyeyim. Ee, şimdi yine bakacağız. Defter değerimiz iki yüz yirmi beş doksan dokuz. Ben iki yüz yetmiş beş yetmiş beş bekliyormuşum. Büyümemiz çeyreklik kırk üç sıfır sekizden on beşe gerileyecekmiş. Fiyatı beş yüz otuz bir lira. Benim bulduğum değer iki yüz otuz bir lira. A, bilanço değerim de üç yüz iki liraymış. Dolayısıyla hem anlık değerin hem bilanço değerinin çok çok üstünde. Bilançoyla falan alakası yok. Bilanço yani mal pahalı mal. Peki nasıl bir bu kadar değer düşük değer bulduk? Çok basit. iki yüz yirmi beş defter değeri yok mu? Onu yüzde on beş kırk oranda çoğaltırsak yetmiş yedi gün sonra bilançoya kalan gün sayısı bu. Size ne verecek? Kazanç yirmi dokuz otuz yedi. Peki bu yirmi dokuz otuz yediyi kazanmak için siz, siz iki yüz yirmi beşlik mala iki yüz yirmi beş mi veriyorsunuz? Hayır. Ne veriyorsunuz? beş yüz otuz bir. Değil mi? İşte o beş yüz otuz biri yüzde on bir yetmiş beşte faize koyunca getirisi elli iki altmış beş oluyor. Dolayısıyla bu bunun neredeyse bir nokta yedi bir nokta sekiz katı gibi bir şey değil mi? E ne oluyor o zaman? Faize koymak daha avantajlı oluyor BİM'e yatırmaktan, değil mi? Çünkü BİM iki yüz otuz beş lira değil beş yüz otuz bir lira. Eğer iki yüz otuz beş lira olsaydı o zaman git BİM'e yatır dedik ama beş yüz otuz bir lira değil mi? İşte o nedenle yüzde on bir faizle verince bak yüzde on beş şirketin kazancı tahmin ettiğimiz ki böyle gelmeyecek, hatta aşağı gelecek. E, ne oluyor? Onun alt, altında olmasına rağmen getirisi daha yüksek. Niye? Çünkü sen bu kadar mala bu kadar vermiyorsun. Bunun çok çok üstünü veriyorsun. Peki şunu mu diyorsun? iki yüz otuz bire gelir, onu mu gelecek? Ben bilmiyorum arkadaşlar. Fiyat alıp satmıyorum. iki yüz otuz bire gelir. Buradan bin liraya gider. Hiç benim sorunum değil. Ben fiyat alıp satmıyorum. Değer alıp satıyorum. Değer. Fiyatı trader alıp satıyor. O da bilançoya bakmıyor. Ama ben değer yatırımcısıyım. Fiyat alıp satmam. Hiç ilgilendirmiyor fiyat. Öyle bir öngörüm yok. Olsa zaten düşükten alır, en yüksekten satarım. Değer oluşturan şey neydi? Bak şirketin öz kaynakları, onu çoğaltma potansiyeli, fiyat ve alternatif getiri arasındaki oluşan korelasyon sonucu çıkan matematiksel rakama ben değer. Benim bulduğum değer bu. Hem bilançoyu beğenmedim bir, hem de fiyatı değerinin çok çok üstünde iki. Dolayısıyla ben buna olmamış diyorum. Hatta olmamış, olmamış, olmamış diyorum. İster alın, ister tutun, ister satın. Keyif sizin, tuş da sizin, kazanç da sizin, zarar da sizin. Ananızın ak sütü gibi helal olsun. Kazanırsanız, kaybederseniz de ağlamayın. Delikanlı olun. Öyle sonra S P K görevi bilmem ne falan da yapmayın. Tuşlara siz basıyorsunuz. Kimse bastırmıyor size tuş. Arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olur ve bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki çeyrek bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.